Efendim, hızlı taksiway'den çıktıktan sonra Türk Hava Yolları'nın durma gibi bir niyeti yok mu? Farklı bir durum mu var?
Yok efendim, aslında durması gerekiyordu gördüğümüz kadarıyla, iletelim kendisine.
Anlaşıldı. Uçuş emniyetsizliği yaratıyor. Tekrar ikaz ederseniz sevinirim.
9 Juliet Whiskey alındı herhalde.
Efendim, biz de terk edileceğinden, terk edilen trafiğin önce olduğunu diyoruz ama terk ediş çizgisini geçtiğimiz için hızlı taksi yaparak yol vermeye çalıştım. Ben de biliyorum, farkındayım. Teşekkür ederim.
Herhangi bir şekilde geçmediniz. Farkında da değilsiniz. Lütfen bundan sonra daha dikkatli olun.
Efendim, geçip geçmediğini ben karar veririm. Siz karar veremezsiniz. Siz önce bir pisti terk ettiğinizi halledin. Biz de taksimizi yapalım. Gördüm ben, farkındayım ne yaptığımı.
Hiçbir şeyin farkında değilsiniz. Geçtiğiniz yeri biz de görebiliyoruz. Yerde yanan ışıklarda gözüküyor. İyi uçuşlar olsun.
Efendim, frekansta polemik yapmayalım lütfen. Anlaşıldı. Gerekli durum olursa ilgililere bildiririz. Taksiye devam edin efendim.
Arkadaşımız ikinci kez kulede böyle konuşuyor. Durumu rapor edeceğim. Bilginiz olsa siz de rapor edin, olur mu?
Mutabık efendim. Lütfen frekansları meşgul etmeyelim. Dair rapor edeceğiz. Haberiniz olsun. İkinci durum değil. Siz önce kendinize bakın lütfen. Bu kanalda meşgul etmeyin. Devam edin.
Efendim, bu Atlas Jet'in kaptanının bir problemi varsa çıkışta bekliyorum. Gelsin, görüşelim kendisiyle.
Görüşelim canım. Görüşelim. Bekliyorum. Çıkışa gel.